Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir hikaye yapacağım. Hiç böyle adam yok ama neyse. Tek video çekebileceğim. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yani, abone olmayı unutmayın. Bu arada ben biraz hastayım. Böyle videoda öksürmeler olabilir yanlışlıkla. Ama neyse. Başlıyoruz. Öf ya, hayatım hep böyle geçti. Kötülük geçti. Hep böyle geçecek mi? Aa, gene bizim adamlar banka soyuyor. Neyse. Şimdi hemen gidip şuradan malzemeler alayım. Duvardan geçmek için poşet de gerekiyor. Para poşetini de alayım, ne olmaz. Bir de kredi kartı var. Neyse. Başlayabilirim. Şimdi banka soydum. Ben de gideyim başkalarının evlerini soyayım. Mekandan çıktım, dikkatli olmalıyım. Polisler hemen beni görebilir. Aha, burada. Nelinka mı? Nelinka diye isim olur. Neyse, boş ver bunları. Aa, dur sen buraya. Girdim buraya. Aha. Dur bir dakika, sonunda başlatayım. Özel, ay dur, yapamadım. Özel güç. Af. Haha, sonunda havada durabiliyorum. Şimdi bu evin kasası hemen şu taraftaydı. Daha önce soyduklarımdan hatırlıyorum. İnsanlar bilir resor soyduğunu ama bankalar inanmıyor çünkü ben milyonerim, o kadar parayı oradan bulmuş olamam diye düşünüyorlar. Geçtim. Beni yenmeniz imkansız. Haha. Soya bir de soyayım bari, ne olur ne olmaz. Aha. Ne? Kedi. Bir sorun yok. Ben geçerim. Hemen kasada buradaymış. Çok güzel öldürürüm bu kasa. Allah rahmet eylesin. Gelsin baharda. Ah, geçtim.
Evet, geliyorlar. Bir araç bulmalıyım. Aha at. Aa, at gitti. At al, at al. Tamam. Şimdi mekana gideceğim de şu an kendimi kaybettirmem gerekiyor. Bakayım hemen şuradan. Kaç yıldır aranıyor musun? Ha? Aa, geliyorlar. Kaç, kaç, kaç. Mekana gir. Ne oldu? Yani ne oldu? Hemen şuradan gideyim de şu bankayı soyayım. Buna göre az önce evden ben bankaya gelen paraları doldurmuşlar mı? Evet, doldurmuşlar. Hemen. Oha, bomba buldum. Neyse, bombayı da patlatmayayım. Paracıklar, paracıklar, paracıklar. Hemen şuradan polislerin kameralarına bakayım. Polis mekanına gireyim. Polislerden biri sadece içeride. Görev böyleymiş. İki tane kişi var. Onların biri polis, diğeri de acaba diğeri kim? Gidiyorlar. Buraya geliyor olabilirler. Hemen şuraya saklansam iyi olacak. Geç geç.
At gel. At ısınlayabilecek bir gücüm var. Çok güzel. Hemen sokak. Aa, az önce soyduğum insanlar. Aha, yeni biri taşınmış. Aa, dünyadaki en zengin insanlar. Aha, ben bitirdim. Kolay işi be. Kasası nerede? Aa, az önce kalamadım. Aha. Burası aa. Evin kasası nerede ya? Nerede? Bu ya. Neyse, bu da yeni taşınması. Dünyanın yeni nerede bu da? Hemen orada kasası. Evet. Ya ama olmaz böyle şey. Özür dilerim arkadaşlar, beni oyundan kovdu da. O yüzden böyle oldu. Maalesef. Neyse. Ben gidiyorum. Bu evleri soymak kadar eğlenceli bir şey yok. Kötüler için. <clears throat> Aha. Buraya koymuşum. Çok zengin ama evin kasası yok. Bak, çok dünyanın en gizli, çok gizli bir yerde sakladığını duymuşsun.
Ama evde saklamadığını anlamıştım. Az daha yakalıyordum. Ev yanıyor. Ben neyse bu evi alamayacağım, onun anlamı yok. Orasında bir şey yok en azından. Durun bir dakika. Şuradan hemen gerçek gücümü göstereyim. Haha. Benim gerçek gücüm aslında. Kaçtım evin yansa bile. Haha. Hey sen kimsin küçük kız? Sana hemen bir tane ev kiralayayım şuradan. Hemen şuradan şu küçük evi kiralayayım. Nasıl? Güzel mi? Aa, hemen yemek vereyim sana. Açlıktan ölüyordur zaten. Azıcık bir pizza ama bence. Aa, çok acıkıyor. Bak, ben aslında çok kötü biri değilim. İnsanlara iyilik etmeyi severim. Herkes benimle dalga geçer. Çünkü ben çok korkunç görünüyorum, iğrenç görünüyorum diye. Anladın mı? Arada konuşmayı pek sevmiyor. Onu ele geçireyim. Hemen şuraya koyayım, saklayayım. Bak şimdi.
Resim çizmeyi seviyor herhalde kız. Yapmasam mı? Terk ele geçireceğim. Ha. Ben onu. Şimdi sen görürsün. Ona böyle yapacağım. <laughs> Buraya oturabilirsin. Ne oldu, oturmayacağım. Ben az. Sence çok sessiz konuşmalıyım. O kimdi be? Neyse. Kaç kaç. Özür dileriz. Durak. Şimdi onu götürebilirim buraya. Eyvah polis. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Gel kızım. Dur ona bir tane hediye çiçek vereyim de. Hemen şey alalım. Hadi gel. Dur onu hemen şöyle alayım. Gel. Gel. Haha. Seni kaçırdım. Haha. Aslında hiçbir şey yoktu değil mi? Sen öyle sandın. Ah, yanlışlıkla kapan. Sen artık benimle kötü birisin. Tamam mı? Bak sana o kadar para vereceğim ve şey ver. Hatta bak bir tane daha şey ver. Almadım mı? Dur bir dakika. Dur bir dakika. Kötülük hastası diye bir şey duymuştum daha önce. O mu alıyor yoksa bana? Eyvah eyvah, kalbimde bir şeyler ıslandı. Ah ah ah. Öldüm.